Hazırlayın haberiniz olsun. Peki abi. Cebinde ne kadar para var şu anda? <laughs> Çıkayım mı? Ya yılın bombası şu anda canlı yayında. Allah aşkına var mı? Ya cebinde para yazılı olsun. Ali Ağoğlu cebinde ne kadar parayla geziyor? Hadi bakalım. Kimle? Aha. Abi ne yaptın? Ezdin öyle ya. <gülüyor> <gülüyor> Oy. Ya ben dedim ki genelde çık. <laughs> Yani Samanizan demek ki farkım var. Ha, yani var, cüzdan taşıyor musun <laughs> abi? Yanlışlıkla düşünebilirsin Sorun yok orada. Sorun yok. Bir sana ulaştırırız. <laughs> evet gördüğünüz gibi yaklaşık orada bir bir teklik falan gördüm ben. 50'lerin arasında eurolar e, gizlenmemiş. Hakikaten cüzdan taşıyor. <laughs> Hay maşallah. Ya benim gördüğümü <laughs> görmek ister misin? Abi peki sorularını biz ona göre soralım. Sormamı istediğin bir soru var mı? Yok. <laughs> yani Rütüpten korkmuyorsan istediğin sorularını. Canım abim için sağ olasın ya takıyın haberiniz olsun